Sefaletimizin 3. gününden herkese merhaba. Dürdane ile yine fas fakir bir güne uyandık. 7'yi 7 geçe kendisi aç, pis ve tuvaleti var ama tek umursadığı şey internette kötü bir yorum bırakmak. Bu istekle başladı güne hanımefendi. Üzgünüm Leydim ama şu anda önemli işlerimiz var. Bu ne ya? Biri Manas destanı gibi upuzun bir mesaj atmış. Bla bla bla. Senin için küçük bir hediye hazırladım mı? Evet, hemen alacağım. Teşekkür ederim diyorum. Cevap geldi, bakalım neymiş? Basit bir kazma. Ya biz kazma aldık zaten. O kadar uğraştık, bir de en iyisini aldık. Neyse, fazla mal göz çıkarmaz. Bunu da satarız. Aa, şu bizim mahallenin dilencisi değil mi? Ne haber lan Zimigzo? Aa, bize acır gibi bakıyor. Köpeğe bak. Dünkü bok. Atletini yırtarım gelip senin oraya. Zimigzo'yu takip ediyorum. Sonuçta dilenci kendisi, yemek nerede bulunur iyi biliyordur. Ay dokunmadım bile. Hareketlere bak sen, rolleniyor. Drama queen. Of ama şu an seninle uğraşamam ki. Çok açım. <laughs> İkimiz yan yana sürünüyoruz ya. Dilenciyle aynı duruma düştüğüme inanamıyorum. El hareketi yapıyor bir de ne takip ediyorsun diye bıktı bence. Ay Zimigzo gel, şurada yemek var, yiyelim beraber. Kız. Param yok mu? Ne önemi var? Çalarız. Şuradan bir tane muz al, ağzına at. Öleceksin bak. Yani dilenci de olsan ölmeni istemem. Of neyse, sen bilirsin. Bak dondurma alıyorum, yiyorum. Haberin olsun. Alo. İnanmıyorum, bizi hiç takmadan yürüdü gitti ama yapacak bir şey yok. Ahlaki normlara kendi benliğinden daha çok değer veriyorsa ona yardım edemeyiz. Niye Bihter'in şu konuşması gibi oldu ya?
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz
Dondurmamız bitti ama maalesef hiç doymadık. Bir de aşırı derecede tuvaletimiz var. O yüzden bir yere gitmem lazım. Bir tane restoran buldum böyle. Oraya gideceğim, hem yemek yeriz hem de tuvalete gideriz. Bir taşla iki kuş. Hadi bakalım Dürdane. Evet, otobüsten iner inmez gel beni döv diyen kaşınan bir tip görüyorum yine. Ama vaktim yok, dua etsin. Oha bakın, bir evlenme mekanı. Şu an çok duygusalım Dürdanem için. Acaba o da bir gün kendi ailesini kurabilecek ve mutlu olabilecek mi? Bunu bilmiyorum ama şu an aşırı derecede tuvaletimiz var ve öncelik <laughs> vermemiz gereken şey bu. Hadi koş altına sıçmadan önce. Yetiştik arkadaşlar. Zaten kimse yok diye rahat rahat ihtiyacımızı gideriyorduk ama biz tam çıkmışken restoran çalışanları gelmeye başladı. Umarım kokuyu fark etmezler. Şöyle biraz da ellerimi yıkayayım. Bu kadın burada bu saatte ne yapıyor dediklerine eminim. Aa, yeni kıyafet almak istiyormuş. Oldu canım, başka isteğin var mı? Ben evdeki su faturası kabarmasın diye uğraşıyorum. Şuna bak, dişlerimizi bile restoranda fırçaladık. <laughs> Bu arada fırçalamayı bitirince de direkt tükürmeden öylece bekledi. Yuttun mu? Ne yaptın kız? Şöyle yüzümüzü de yıkayalım. Oh, hijyeni bedavadan doldurdum vallahi, şuna bakın. <laughs> Yarım saattir suyu kullanıyor bu kadın, arkada ne yapıyor diyorlar. Aa, böyle suyla oynayarak eğlence <laughs> ihtiyacımızı da giderebiliyormuşuz. Çok yönlü lavabo, bayıldım buna. Arkadaşlar bu videoda yapılan her şey bir hayal ürünü olup gerçek hayatta yapılması tasvip edilmemektedir. Lütfen gerçek hayatta suyu israf etmeyelim. Gerçi bu serideki <laughs> tek sorun suyu israf etmek değildi. Mesela şu anda Dürdane bir yumruk atmak istiyormuş. Aa evet, dün ona söz vermiştik. Senin için bizzat Muhammed'i döveceğim demiştim. Muhammed'in adını anınca bile kız deliriyor, çıldırmaya başlıyor.
Aynada kendi kendimize rollendiğimiz için arkadaki kız bile bizi izliyor. Tüm ihtiyaçlarımızı doldurduk açlık hariç. Aa, Adi diye biri varmış burada. İsmin ne kadar güzelmiş canım. Nasılsın? Şöyle bir yanına oturayım. Yemeğini benimle paylaşmaya ne dersin Adi'cim? Olur mu? Sen çok iyi kalpli birine benziyorsun gerçekten. Bir evsiz kadını aç bırakmayacağına eminim. Şöyle alayım tabağı. Teşekkür ederim. Lan yazık, adam yeni sipariş vermeye gitti. Of, çok da güzel bir şey aldı. Bir de yanıma oturdu enayi. <laughs> Ne kadar güzel görünüyor Adi'cim yeni tabağın. Kalk bakalım. Ben yiyeceğim onu çünkü doymadım daha. Tamam sağ ol, hizmetine çok yaşa. Şimdi defol git. Gözüm görmesin seni. Kadın da korktu, tabağını aldı kaçtı. Adi tamamen gitmiş restorandan, yeni bir sipariş veriyordur diye belki baktım ama. Aa, bu adam Türklere benziyor lan. Ya da şu eski Amerikan filmlerindeki tiplere benziyor. Değişikmiş. İlk defa böyle bir NPC görüyorum. Genelde Korelilere benziyor NPC'ler de. Arkadaşlar çok doymuştum ve insanların yemeğini daha çok çalmak istemiyordum ama Yuni Nur Haliza diye bir hanımefendi geldi. Şöyle güzel bir yemek koydu önüme. Şöyle hanımefendiyle kibar bir konuşma yaptıktan sonra yemeğinizi alabilir miyim? Çok çalışıyorum malum dedim ve yemeği güzelce çantama attım. Yoruluruz, acıkırız falan. Bedava yemek sonuçta. Ama seni de aç bırakmak istemem. Oradaki kırıntılarımı yalayabilirsin. Biraz bırakmıştım. <laughs> Afiyet olsun canım. Ben kaçıyorum şu restorandan kovulmadan önce. Bugün aşırı mutluyum. Tüm ihtiyaçlarımız dolu ve eğlenmiş bir modumuz var. Neden? Çünkü her şeyi bedavaya getirdik. Enayiler sağ olsun. Şimdi yeni aldığım kazmayla çalışmaya başlayabilirim. Madencilik seviyemiz şu an 0. O yüzden belki çok değerli şeyler çıkmaz. Ama en azından kazmamız var. Elimizle kazmıyoruz. Ve bakır çıktı. Sonunda taş ya da dal değil, 8 miyav para ediyormuş. Bakır hemen sattım. Ödül olarak şöyle bir dumbbell gördüm. Dürdane'ye spor yaptıracağım. Muhteşem kasların erimesini istemeyiz ne de olsa. Ben spora başlar başlamaz yanımda şöyle bir özenti sünepe belirdi. Spor yapmaya başladı. Devam et hayatım, sıkıntı yok. Taklitler aslını yaşatırmış. Özenirsin ama çözemezsin. Bak fitness'ta level 1 oldum şu anda. Ay hemen de yoruldu, kıyamam sana. İzle de öğren. Saati 500 milyar paradan spor koçluğuna mı başlasam? Bu kim be? Burada dikiliyor. Pazar Satriyor. Bu nasıl isim lan? Ama zengin birine benziyor. Aa, kafasına kalpler çıkıyor adamın. İnanmıyorum, Dürdane ilk görüşte aşık oldu. Vuruldu resmen. Romantik bir şekilde karşılayalım hadi onu. Pazar Bey, ne haber, nasılsınız? Beni görüp etkilendiniz değil mi?
Glinta, Lishumi, Amiibo.
Ne oldu, ne yazıyor? İlk görüşte bir bağlantı hissedip hemen yaklaştım ama karşı tarafın bana ilgisi yok gibi.
May flopping whiplin.
Pazar Bey, itiraf edebilirsiniz.
Ah, snizzle wooblethink.
Yani benim gibi güzel bir kadınla konuşmak zor biliyorum ama nasıl yani?
Nakshi. Zoy Baltimore.
Aa, adamın yaptığı hareketlere bak. Bu ne ya? Random bir istek geldi. Yatağıma kumaş tazeleyici sıkmak istiyorum. Senin yatağın yok ki, deli misin Dürdane? Bu kızın alakasız istekleri beni çıldırtacak, az kaldı.
May flopping whiplin. Ah, snizzle wooblethink.
Bu arada adam bize asla yüz vermiyor arkadaşlar.
Nakshi.
Defalarca konuşmayı denedim ama Pazar Bey egolu çıktı.
Zoy Baltimore. Wonka.
Dürdane'yi beğenmedi.
Benji.
Nikasuile Bebelubibu.
Yapacak bir şey yok. Aa, Oha, Muhammed yazmış. Sanki başka biriyle konuştuğumuzu hissetti. Seninle arkadaş olmak istiyorum diyor. Şu an şoktayım. Hadi pozitif cevap vereyim lan bu sefer. Kararsız kaldım. Ya da 3 nokta atacağım. Cidden sadece 3 nokta atıyorum. Ne oldu Pazar Bey? Niye öyle garip garip sesler çıkarıyorsunuz? Kendinizi vazgeçilmez mi sandınız? Ay bir de soyunuyor. Ahlaksız. Aklı sıra beni etkilemeye çalışacak ama artık çok geç, çoktan kaybettin beni. Pazarda yerimi bilseydin. Bak beni isteyen başka insanlar var. Şu an hiçbir umurumda değil. Çalışmaya öncelik vermem lazım. Zengin olacağım ve kendime hizmetçiler tutacağım. İşte bir şey buldum. Yaşasın, neymiş bakalım. Taş mı? Buna mı bu kadar sevinin cidden gerizekalı kadın? Ben de heyecanlandım altın falan buldum diye. Bir sonrakinden taş bile çıkmadı arkadaşlar ama olsun. Toplamada level 1 olmuşuz sonunda. Aha bir şey bulduk. Yeşil soda taşı. Şimdilik satmayacağım ama 20 miyav para ediyormuş arkadaşlar. Çok iyi. Belki işleyip daha değerli bir şey dönüştürürüz diye oyunu tam bilmediğim için kazmaya devam ediyorum. Daha çalışmaya yeni başlamıştık ki Dürdane hemen yoruldu. Enerjisi bitti. O yüzden daha fazla çalışmadan önce oturup dinlenmesi gerekiyor. Şöyle parkta güzel bir yer buldum. Huzur ve huşu içinde dinleniyordum ki şöyle bir gereksiz geldi. Götümün dibinde yere eşeliyor köpek gibi. Allah belanı vermesin. Başka yer mi bulamadın? İstersen kazmamı ödünç verebilirim. Tika Aziza. Kibirli bir şekilde karşıla diyorum. Aha, bir şey buldu kadın. Hayır, o benim hakkımdı. Benim altımdan buldun. Kuluçkaya yatmıştım ben. Hayır ya. Kibirli bir şekilde karşılamaktan vazgeçtim. Onları bir yerde görmüş gibi davran diyeceğim. Belki kadın zengin olmuştur. Arkadaş oluruz. Bu ne ya? Muhammed Rizkullah seninle kavga etmek istiyor. Biraz önce arkadaş olmak istiyordu. Şizofren mi bu ya? Bir karar ver çocuk. Bak götün kaşınıyor, seni döverim. Ay selam canım. Adın ne? Ne kadar güzelsin maşallah, şapkana bayıldım. Tika mı? Ay ben sizi bir yerden hatırlıyorum sanki. Tanıştık bence biz. Ne yazıyor? İlk izlenim. Bana geri gülümsediğini gördüğümde kalbim deli gibi attı. Ne? Tika'ya aşık mı oldu Dürdane? İnanmıyorum. Neyse biraz önce ne buldunuz siz benim altımda? Ben cebimden bir şey düşürdüm sanki de. Benim olabilir o. Yanlış anlamazsanız. Anladım. Tanıştığıma çok memnun oldum ama benim artık kaçmam lazım. Malum herkes sizin gibi şanslı olmuyor bu hayatta. Hazine bulamıyor. Biz çerle çöple idare ediyoruz. Burada bir adam daha yere eşeliyor ve hiçbir şey bulamadı. Bahtsız bizim gibi. Yazık ya. Herkes para kazanma derdinde. Bizim Dürdane yine isterik bir şekilde gülüyor. Bakalım ne bulmuş? Bakır bulmuş. İyi, hiç yoktan iyidir. Hadi kazmaya devam et bir tanem. Daha çok çalışacağız. Deli gibi zıplıyor yine bizimki parkın ortasında, ruh hastası. Umarım zıpladığına değiyordur. Bakalım. Gümüş cevheri bulmuşuz arkadaşlar. Çok iyi. Bakırdan daha pahalıdır eminim. Birazcık oturup dinlenebilirsin hayatım. Bunu hak ettin. İyice dinlendikten sonra ayağa kalkıyorum ve çocuğu bir an Muhammed'e benzetiyorum. Sonra Muhammed'i döveceğim geliyor aklıma. Onu dövecek bir yer arıyorum. Şu karşıdaki kaldırım bayağı ışıklı görünüyor. Burada rahat rahat dövebiliriz. Hadi bakalım. Muhammed'i çağırıyorum şimdi. Öyle dövüşmek istiyor diye bildirim atması değil. Sen ne yapıyorsun teyze ya? Polis de kaçıyor arkadaki. Dümdüz duruyorum, bana çarpıyor. Bak Muhammed'den önce seni döverim. Gerizekalı.
Yürü git. Ay bizim enayi de geliyor, hem de koşa koşa eline bir de kitap almış. Aşk buluşması mı sandım bunu hayatım? Bizi göreceği için ne kadar da heyecanlı ya. Ne diyor oyun? Randevu. Hedefinize ulaştınız. Bakalım Zoe'ler ne anılar ve hikayeler yaratacaklar. <laughs> Son ilişki günlüklerinde de anın heyecanıyla bağırdığımız yazıyor. Bu kadın ne yapıyor? Niye herkes bana çarpıyor? Dümdüz duruyorum ya. Önce biraz sataşıp sinir edeceğim. Direkt kavga etmek istemiyorum. <laughs> Böyle gıcık gıcık hareketler yapıyorum. Muhammed'in suratına bakar mısınız? Hayal kırıklığına uğradı resmen. <laughs> Romantik bir buluşma bekliyordu. Tabii bulamadı. Yazık Muhammed. Yazık sana. Oha ne diyor? Ona küçük bir şaka yaptım ve şaşkın görünüşü aslında biraz tatlıydı. Dürdane sen de az değilsin ya. Neyse bu kadar romantiklik yeter. Hadi dövüşelim. Of altıma işedi Dürdane'nin sevince bak. Şoka uğradı çocuk.
Kalk benimle adam gibi dövüş. Benimle adam gibi dövüş. Benim arkamdan işler çeviriyordun. Oğlum bana vursana bir tane.
Oha rövanş istiyor galiba. Hadi bakalım. O bacak hareketleri ne lan? Hadi. Aa, aa, vurdu bana. Lu Yangzong yardım et. Seni tanıyorum. Hani <laughs> sakin olun der gibi hareket yapıyor. Fitness grubuna katılmam için bana mesaj atmıştın. Gel fitness grubuna katılırım, yeter ki yardım et. Karışmadan yürümeyi tercih etti. Bir daha dövüşeceğiz o zaman. Herkes bize bakıyor. Dürdane dövmelisin. Hayır, yine dayak yedik. Ben döverken neredeydiniz ya? Gel gitmeyin, gelin gelin. Ben de vuracağım şimdi. Polis. Polis de hiç takmıyor. Keşke ilk vurduğumuzda onurumuzla ortamı terk etseydik ya. Kazanmıştık ne güzel. Hadi yine kazanacağız. Yapabilirsin. <laughs> Aha! Polis yardım et ne olur, bu adam beni dövüyor. Lan fotoğrafımızı çekiyor, yardım et yere gerizekalı. Tutuklasana şu adamı. Dur gitme, rezil oldum. Şimdi ben döveceğim, öyle çek bir de. Hadi. Yeter ya, hava aydınlık da akşam oldu ben dayak yerken. Saatlerdir buradayım ama kapanışı böyle yapamam. Son kez kazanmam gerekiyor. Ne diyor bu? Bir kavga başlattım ve feci şekilde kaybettim. Bir daha böyle bir yenilgi yaşamamak için daha sıkı çalışmalı ve intikam almalıyım. Hayır, şimdi dövmelisin. Ama önce biraz dikkatini dağıtalım. Medeni halini sor. Bölüyorum ama evli misin acaba Muhammed? Biz biraz daha yakınlaşınca sana söyleyeceğim mi? Daha ne yakınlaşalım gerizekalı, birbirimizin feriştahını siktik biraz önce. He anladım, sen kendine bahane arıyorsun benimle yakınlaşmak için. İşte kaybettiğimiz onurumuzu geri kazanmamız için bir şans. Herkes toplandı ve fotoğraf çekiyorlar. Hadi.
Ağlama hadi oyna.
İşte onu demeyecektin. Dürdane'nin gururunu daha fazla ayaklar altına alamam. İnanmıyorum sonunda. Ne oldu lan, dövdüm seni sonunda. Ama neden hayal ettiğim kadar mutlu değilim? İçimde kocaman bir boşluk oluştu. Onun beni beklediğini hissedip arkama döndüm. Ama bunu fark etmiş olacak ki kafasını çevirip yürümeye devam etti. Faydası yok. Artık son arkadaşım olabilecek kişiyi de kaybetmiştim. Açlıktan ölmek üzereyim. Hayır tanrım, ölmeme izin verme. Hayatım gözlerimin önünden geçiyor ve çok kötü bir insanım. Neyse ne yesem, paprika cipsi mi, kraker mi?
Oh be, yemek yiyince kendime geldim. Kimin hayatını mahvetsek acaba? Şu çevre düşmanına bakın. Kaldırımı boyuyor, etrafı kirletiyor.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Senin anan arvadını s**eyim ben. Cibiliyeti bozuk orospu seni.
Ne yapayım?
Bir de efsaneler ölmez yazmış gerizekalı. Yazıyı temizlemeye çalışıyorum ama bir türlü olmuyor. Ha, bu kadın geldiği içinmiş. Bak bu saatte temizlikçiyi uğraştırdılar, görüyor musunuz? Çevre düşmanlarını. Teşekkür ederim ablacığım. Aa, kadın yok oldu lan. Neyse, bu dünyadaki görevini tamamlayıp gitti herhalde. Oha, bakın kimi gördüm. Muhammed Rizkullah.
Gene mi geldin?
Beni görünce hemen oradan pamuk şeker almaya karar verdi. Yani pamuk şeker gibi birisin demeye çalışıyor bence. Ya da oyalanıyor işte bizi daha çok görebilmek için. O yüzden onun saç şekline iltifat etmeye karar verdim. Bir kerecik olsun iyi davranmak istiyorum. Aa, nanköre bak. Bu da hiç iyi davranmaya gelmiyor. Götü kalkıyor ama sen değil miydin arkadaş olalım yazan? Bir de rolleniyor kendi kendine ergen. Garip de olsa beraber bir efor sarf etmeyi önerdiği bir şey var. Onu deneyeceğim. Baya üzülerek duygularımızı anlattık ve Muhammed bize kıyamadı. Hatta böyle eliyle dokunacaktı ama kendini tuttu düşman olduğumuz için. Şapşik ya. Baksanıza iyi anlaşıyoruz. Çok şaşkınım şu anda. Yeni bir istek geldi. Esnemek istiyorum. Doğru, Dürdane sportif bir kadın. Maşallah dediğimiz 5 dakika yaşamıyor. Bunlar yine kavga etmeye başladı. O sırada bir de mesaj geldi. Her şey üst üste geliyor. Ne diyor? Söylentiler fokurduyor. Dürdane Deluxe'ün söylentisi yavaş yavaş ağızdan ağza yayılıyor. Popüler söylenti birine vurdu. Oh be, dayak yediğimiz yazmıyor. Vurdu yazıyor en azından. Rezil olmadık. Bir de 10 dislike atmış şerefsizler. Size ne lan, benim hayatımdan yargılayamazsınız. Bakın bize el sallıyor Muhammed. Kafasına da ateş çıktı yani. Acı biber ne demek bu? Çok ateşlisin demek. Ne yapacağını şaşırdı çocuk, oradan oraya koşuyor. Tamam, aşık oldu Muhammed, anladık. Bu sarılı niye koşuyor? O da aşık oldu bence. İkisi birbiriyle kavga edecek şimdi benim için ama benim bunlara ayıracak vaktim yok. Çocuklar yapmayın lütfen, kavga etmeyin. Çözebiliriz bunu. Oy, bu da ne? Sahipsiz bir dondurma buldum. Sahibi olsaydı da fark etmezdi gerçi. Biz her türlü alıyoruz. Bedava yiyeceğe bayılıyorum. Muhammed gel canım, dikilme orada. Otur sen de ye. Dondurmamdan ikram edeyim. Adam gibi bir şey teklif ettik, gelsene. Ay ağaç oldun dikile dikile, öküzün trene baktığı gibi bakıyorsun. Enayi. Ay ben seni şimdi anladım. Sen aklın sıra beni korumaya çalışıyorsun. Bu geç saatte dışarıda olduğum için endişeleniyorsun. Başıma bir şey gelir diye. Bir de telefona bakıyormuş gibi yapıyor ya. Şapşik yemezler. Gitsene ayol, ben kendimi korurum. Şu kasları görmüyor musun? İnsanın aşığı olması da zor bir şey arkadaşlar yani. Bir huzur içinde dondurma yiyemiyorsunuz. Şuna bakın. Zorla ikna ettim, yalvardım gitsin diye. Sonunda evine gidiyor. Ama Dürdane'nin derdi biter mi? O gitti bu başladı. Güya önümden tabak almalar falan. Burada çalışıyor diye. Bilmiyorum, mantıklı gelmedi bana. Benimle tanışmak için bahane arıyormuş gibi daha çok. Bakın hatta inanmıyorsanız ben tuvalete girerken adam resmen kaçtı aşık olmamak için. Çıldırıyorum, tuvaletten niye böyle çıkıyor bu?
Oo, insanlar dayak yerken fotoğraf çeken, izleyen polisimiz de buradaymış. Şeref verdiniz efendim, tanıştığıma memnun oldum. Neyse saat 10.30 olmuş, artık eve dönmemiz lazım. Bugün çok para da kazanamadık zaten. Ne? Kağıt çanta mı? Gördünüz mü? Kalbimiz o kadar temiz ki iyi kalpli bir insan bizim için buraya bir hediye bırakmış. Bu hediyeyi reddetmek bizim haddimize olmaz arkadaşlar. O yüzden alacağım şöyle sakince, bakalım içinden ne çıkacak. Oy, 1681 miyav para. Aferin kız sana. Neyse sen yine de çok sevindiğini belli etme. Şurada yoga yapıyormuş gibi yapalım. Zaten esne diye istek gelmişti şuraya. Belki onu da tamamlarız. Neyse artık eve dönelim. Şimdi polis falan gelir. Yanlış bir şey yaptığımızdan değil ama hani burada bir paket vardı gördünüz mü derler. İftira atmaya çalışırlar maazallah. Paket demişken evimize bir kargo gelmiş. Hemen onu açıyorum. İçinden taş kazma çıkıyor. Bu sabah mesaj atan adamın hediyesi muhtemelen. Kazma gönderdim sana demişti. Ve evet, küvetimize rahatlatıcı bir banyo yaptıktan sonra sonunda yatmaya hazırız. Günü sonlandıracağız. Saat 1'e yaklaşıyor. Bu gece diğer gecelerden çok farklı olacak çünkü Dürdane'ye bir yatak alacağım ve bu bence bir dönüm noktası bu seri için. Artık karton yatakta yatmayacağız ya da sokakta uyumayacağız. Kendi evimizde rahat bir yatakta yatacağız. 1100 miyav para harcayıp şöyle bir yatak aldım Dürdanem için. Bence çok güzel. Ayrıca lamba da alacağım çünkü geceleri ev çok karanlık oluyor. Wow, çok kıyak bir ortam oldu, şu ışığa bakın. Hadi Dürdane iyisin. Yumuşacık yatağında yat bakalım. Bizim dilenci Zemingzu ne yapıyor acaba? Açlıktan kıvranıyordu en son sokakta, yazık ya. Neyse bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu gerçekten çok teşekkür ederim. Seriyi beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Görüşleriniz benim için gerçekten çok değerli. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.